Merhaba arkadaşlar, ben Arda Bilgi. Bugün size odamın yeni halini tanıtacağım. Şu an yatağımın üstündeyim. Kardeşim uyuduğu için biraz sessiz davranmam gerek. Girişten başlayalım. Böyle girdiğimizde böyle bir halı var. Yine armut, ben buna armut, pofuduk diyorum. Değişiyor. Yine pot aynı yerde. Kardeşim motoru. Bura böyle, çalışma masam yine aynı yerde. Bu sarı koltuk buradaydı. Böyleydi. Buradan böyleydi. Eski videomu görmüşseniz. Yastıklar falan. Buraya bilgisayar gelecek arkadaşlar. Burada da PlayStation oynarken kullandığım televizyon var. Oturayım. Şurada da PlayStation, 3 tane konsol ve oyunlarım var arkadaşlar. Burada bir çöp kutusu. Balkonu gösterebilir miyim? Orada evet çamaşırlar var. Dışarıyı göstereyim. Evet. Burada kale, Giresun Kalesi. Burada bizim site. Biz önceki videoda şurada oynuyorduk arkadaşlar. Bu alanda. Aha, Emir çıktı herhalde. Evet. Emir o. Ayağında bir top var. <laughs> Neyse, nasıl bir şans olduysa orada çıkmış. Klasik Doğan, Türkiye, SLX'ler falan filan. Neyse, bir balkondan da manzaraya bakalım. Burası böyle. Buraya araba falan park ediliyor arkadaşlar. Şimdi geçiyorum içeri. Yatağın altı da şöyle. Bir tane şurada oda kalsa kamera göstereceğim. Neden oda kalmadı? Hah, tamam. Burada bir jipim var, kumandalı jip. Şu an yakından, yani uzaktan böyle gözüküyor, yakınlaştırdım. Büyük, bayağı güzel bir jip, sarı. Ben çok seviyorum, onunla ne anılarım vardı. Neyse arkadaşlar, bugünlük vlogda bu kadar. Hadi iyi günler.